İnanıyorsan Bîgâne Kalamazsın. Resul-i Ekrem Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bütün hayatı boyunca insanlığın içinde bulunduğu maddi manevi sefalet ve dalalet karşısında hep ızdıraptan iki büklüm yaşamıştı. O kadar ki daha peygamberlikle serfiraz kılınmadan evvel zaman zaman inzivaya çekilir, tek başına Hira'ya misafir olduğu gecelerde insanlığın dertlerini düşünürdü. Kendisine peygamberlik vazifesinin verilmesinden sonra ise bütün bu sorumluluklar onun gönlünde birer ızdıraba dönüşmüş ve ruhunda çıldırtan hafakanlar halinde kendini hissettirmeye başlamıştı. Çünkü o imanı zevk etmiş, inancın huzur dolu atmosferini kendi ruh enginliğiyle tatmış ve ahiretin vaat ettiklerini hakkal yakin bilmişti. Dolayısıyla artık o, rotasını şaşıran insanlara rehberlik etmek, karanlıkta kalmışlara ışık olmak ve ebedi saadete açılan kapıyı onlara da göstermek için sürekli çırpınıp duruyordu. Peygamber Efendimizin marifet ufku ve hassasiyeti zaviyesinden meseleye bakılınca onun ızdırapları daha iyi anlaşılacaktır. O, Miraç'ta cennet nimetlerine ermenin nasıl bir bahtiyarlık ve cehenneme yuvarlanmanın ne tür bir talihsizlik olduğunu görmüş, insanları ebedi hüsrandan kurtararak sonsuz saadetlere ulaştırmak için dünyaya dönmüştü. O, insanlara kendilerini bekleyen tehlikeleri haber veriyor, onlara kurtuluşa götüren yolu işaret ediyordu. Fakat insanların çoğu onun mesajına karşı bîgâne davranıyor, kendi mahiyetinden habersiz yaşıyordu. Nebiler Sultanı aleyhisselatu vesselam, insanların bu halini gördükçe adeta kendine kıyarcasına ızdırapla kıvranıyordu. O hassas ruhu insanlığın dertleriyle inliyordu. Dert ve ızdırabın tahammül edilemez bir keyfiyet aldığı anlardaysa, Cenab-ı Hakk'ın hem tadil hem de takdir ifade eden hitabı imdada yetişiyordu. Allah Celle Celaluhu bir gün ona, "Habibim, sen dilediğin herkesi doğru yola eriştiremezsin.
Ancak Allah dilediğini doğruya hidayet eder diyerek inandırmanın şe'ni rububiyete ait bir iş olduğunu hatırlatıyor, bir başka günde onlar iman etmiyorlar diye neredeyse üzüntüden kendini yiyip tüketeceksin sözüyle ona tembih buğutlu bir iltifatta bulunuyordu. Hakka inananlar senin göz aydınlığın olacak. Cenab-ı Hak, Habibi Ekrem'ine hem tadil ve tembih hem de takdir ve iltifat ifade eden bir hitapla, Kur'an'ı sana meşakkat çekip bedbaht olasın diye indirmedik buyurmaktadır. Yani Kur'an'ı sana bahtsız, talihsiz bir insan olasın diye indirmedik. Onun emirlerinden dolayı melul, mahzun ve mükedder bir hale düşmeni istemedik. Bu kitabı indirmekle seni takatini aşan bir yükün ve ağır bir meşakkatin altına sokmayı da murad etmedik. Ayrıca Kur'an'ı sana insanlarla münasebetlerinde sıkıntıya düşmene ve ona inanmıyorlar diye üzülmene bir sebep olarak da göndermedik. Onu Allah'tan korkanlara, Yaradan'a saygı duyanlara bir öğüt, bir uyarıcı olarak indirdik. Senin vazifen tebliğ ve temsildir. İnsanları inandırmak şe'ni rububiyete ait bir iştir. Kur'an'ı ön yargısı bulunmayan, istifade etmeye açık duran, potansiyel olarak insanın içinde haşyet hasıl edebilecek şeyleri duyduğu zaman içi haşyetle dolan ve manevi değerlere karşı saygı hissini bütün bütün kaybetmemiş olan kimseleri inzar edesin diye inzal ettik. Sen bu ilahi beyanın ışığında insanlara yol göstereceksin, onun rehberliğini kabul edip onun yolunda gidenler de saadete erecekler. Fakat onu kabul etmeyenlere zorla kabul ettirmek senin vazifen değildir. Hem üzülme, o nasipsizlerden dolayı sen talihsizliğe düşmeyecek ve bahtsız kalmayacaksın. Zira gönlü haşyetle dolu nice talihliler Hakk'ın çağrısına koşacak, ona inananlar senin göz aydınlığın olacak. Dahası bu ayette bir müjde vardır. Bu Kur'an'ı indiren Allah Teala, onunla vaat ettiği şeyleri de elbette gerçekleştireceğini beyan buyurmaktadır. Haddi zatında bu ayeti kerimeyi sadece Peygamber Efendimizin heyecanlarını tadil eden ve onu ikaz için inen bir ilahi beyan şeklinde anlamak eksik, hatta yanlış olur.
Evet, burada tadil ve tembih söz konusu olduğu kadar ciddi bir takdir ve iltifat da vardır. Cenab-ı Hak, Resul-i Ekrem'ine adeta Habibim, şu ilahi mesaja kulak verip ona dilbeste olmuyorlar ve inanıp onun rehberliğinde huzuru daimiye yürümüyorlar diye öyle üzülüyor, öyle kederleniyorsun ki neredeyse bir mum gibi eriyip tükeneceksin. Senin bu yüce ve incelerden ince ruhun ileride öyle bir kaynak haline gelecek ki, gönlünde azıcık haşyet duygusu barındıran herkes kalp kasesini doldurmak için o kaynağa koşacak. Öyleyse sen tebliğ vazifeni yap, takdiri Allah'a bırak. Kendine o kadar eziyet etme demektedir ki, bu hem çok ulvi bir iltifattır, hem bir ızdırap insanında olması gereken ruh enginliğini gösterme adına arkadan gelenlere hedef tayin etme demektir ve hem de Kur'an'ın mesajının hüşyar gönüllerde makes bulacağının bir müjdesidir.